Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba sevgili ikizler, Yükselen Burcu, Ay Burcu ve kendi ikizler olanlar. Bakalım bu hafta nelerle karşılaşacağız? Gezegenlerimizde nasıl böyle bir husumet mi var, enerji mi var, güç mü var, sevgi mi var, aşk mı var? Bir kere yeni ayımız var ayın onunda Kova burcunda. Evet, Kova burcundaki yeni ay Merkür'le birlikte hareket edecek. Aynı zamanda Güneş ve Plüton'la bir böyle gezegen yığıntısı halinde Kova burcu. Tabii ki ikizlerle çok güzel bir açı yaptığı için özellikle yükselen ikizlerle ikizlere böyle birazcık böyle kısmet yağmuru yağacak. Evet, ikizler bu konuda biraz coşacaklar. Güzel açılarla destekliyor çünkü. Fakat ikizlerin para durumuna çok dikkat etmek gerekiyor. Çünkü aynı zamanda Venüs'le Mars sekizinci evlerinde değişimle ilgili konular, parasal değişimlerle ilgili kendi işlerinde bir değiş, değişim dönüşüme geçmiş durumdalar. Birazcık da böyle kendini sorgulama, aşkla ilgili, biraz hisle ilgili, biraz sessiz aşklar, biraz derinden giden konular, aynı zamanda finansal konular, kendi içinde yaptıkları gizli matematikler, bu gizli matematikleri hiç kimseyle parçalı, paylaşamama durumları, bütün bunlar ikizlerin bu hafta ilginç bir bombardımanla karşılarına çıkacak. E tabii ki Venüs'le Mars'ın aynı zamanda kendisiyle ilgili konulara farklı bir açı getireceği için dikkat etmesi gerekiyor. Venüs ve Mars sekizinci ev, para evlerinde birazcık gizli borçlar, gizli alışverişler, kimseye söyleme, aramızda kalsın dediğimiz konularla gündeme gelecekler. Evet, salı ayın altısında özellikle hemen salı günü Pallas gezegeni, karşı Pallas sabit yıldız, tam karşıt yıldız yedinci evlerinde. Orada dikkatli olun. İletişim içinde olduğunuz insanlar sizi bazı konularda ikna etmeye çalışacaklar. Çünkü yay özelliği taşıdığı için yayın bütün enerjisini size aktaracak ve ikili ve duygusal ilişkilerinizde biraz daha özgürce hareket etmek zorunda kalacaksınız zorunlu olarak. Hemen ertesi günü ayın yedisinde Ceres gezegeni sabit yıldızı da sekizinci evinize geçiyor ve parasal konular biraz daha böyle aile içinde konuşulacak konular, ailenin sorunları, onlara yapılan para yardımları, ailenin sizden ya da yakınlarınızdan sizden para istekleri, bunlar da söz konusu. Fakat ayın onunda çok ilginç bir şekilde aynı zamanda Plüton, Merkür, Güneş ve yeni ay dokuzuncu evinizde. Evet, sürpriz kararlar alacaksınız. Aniden gelecek olan haberler, hızlı çıkılan yollar, interaktif konularda başarılı çalışmalar. Aynı zamanda arkadaşlarınızla ve dostlarınızla kuracağınız uzak yol haberleri ve iletişimler.
Çok çalıştınız, severek bir işi çok yapıyorsanız ve o işte daha başarılı olmak istiyorsanız uzmanlaşmış konularla ilgili size ulaşabilecek insanlar ve buradaki e, aralardaki bağlantıları kurabilme, yeniliğe biraz daha açık olabilme. Zaten yapınızda sürekli değişkenlik var. Bu değişkenliği farklı konumlara, farklı boyutlara taşımak için önünüzde çok güzel fırsatlar çıkacak sevgili ikizler. Bunları lütfen doğru ve güzel bir şekilde kullanmaya çalışın. Hatta fırsatları kaçırmayın. Hatta fırsatların üstüne üstüne gidin ve kendinizde o cesareti, o e, dinamikliği hissedin lütfen. Korkmayın size gelen tekliflerden. Tabii ki kariyer evinizde e, aynı zamanda Satürn'le Neptün olduğu için orada birazcık böyle sizi yorabiliyor. Çünkü şöyle programınızın dışına çıkmak istemiyorsunuz. Kendinizi daralmış gibi plan yaparken zaman zaman karşı tarafın üstün gücüyle çarpıştınız ya da iş yerinizin kurallarıyla karşı karşıya geliyormuş duygusu da yaratılabilir. Evren size bunu da bu konuda da sıkıştırıyor. Ama bilinçaltınızda Jüpiter'le Uranüs'ün biraz sert çıkışları, hani derler ya evde evde yapılan olay dışarıya uymadı ya da kurduğum planlar dışarıdaki planlarla biraz sert açı yapıyor. Fakat siz bunun üstesinden gelebilecek gücünüz var. Emin olun, planlarınızı doğru bir şekilde yaparsanız, içselleştirdiğiniz konuları ön plana çıkaracak önemli çalışmalar yaparsanız her şey sizin için doğru olacak. Lütfen ruhsallığınızı gelişmiş bir şekilde boyutlarını <laughs> değiştirerek yeni işlere lütfen el atın diyoruz. Sizi seviyoruz. İyi ki varsınız sevgili ikizler. Haftaya görüşelim tekrar.